Şimdi şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Lan oğlum, bizim videoyu bitirmemizi beklediniz ya. Videoyu bitirdikten 10 dakika sonra oyundan trailer geldi. Ardından karakterleri tanıttınız. Lan Activision, sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Neyse, bu videoda iki tane kısım olacak. İlki benim kısmım. İkinci Call of Duty'nin fanboyu olan editörümüz yorum yapacak. Ve bu videoda sadece oynanışta neler var neler yok ve oynanışta neler gördük bunlardan bahsedip videoyu bitireceğim. Selam dostlar, ben Abdullah. Call of Duty Modern Warfare 2 hakkında konuşacağız. İyi seyirler. Şimdi önceki videoda ne demiştik? Oyunda uzuv kopması ve Silent Hill PT benzeri korku sekansları olacak demiştim. Lakin bunların hiçbiri çıkmadı. Bir kere uzuv kopması yok, hit marker yok. Bu oyun diğer Call of Duty'ler gibi hızlı oynayamıyor. Cold War'a göre daha yavaş bir oynayışı benimsemiş. Bir kere siper alma var, koşa koşa milleti vurma yok ve ben bu durumdan pek hoşlanmadım. Ben Cold War gibi daha hızlı oynanışı seviyordum. Ardından şuna da bir tilt oldum. Fragmanlarda nihai silahınız takımınız sloganıyla bayağı tilt oldum. Bu oynanışta gördüğüm kadarıyla takım yönetimi yok. Bu oynanıştaki bölüm orijinal Modern Warfare 2 ile benzer bir görev gördük. Yani kısa kes derseniz ben oynanışı ve gösterilen kısmı beğenmedim. Grafiklere değineceğim bir de. Grafikler için Next Gen, Max Gen diyorlardı. Hadi lan, neresi Next Gen? Baya baya Modern Warfare 2019 ile aynı. Neyse, şimdi editörümüzün kısmını dinleyelim.
Selam dostlar, ben Burak, yani kanalın editörü. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Yarkın ve ben tamamen zıt görüşteyiz. Aksine benim beklediğim Call of Duty oyunu tam bu tarz bir şeydi ve hemen istediğimi aldığımı düşünüyorum. Oyunda bize ilk başta Modern Warfare 1 ve Modern Warfare 2 karışımı bir bölüm gösterdiler. Hatta o iki bölüm şu an ekranda. Ardından söylemem gereken şey Call of Duty'ye yavaş kısımlar cidden çok yakışıyor. Hızlı Call of Duty'ler artık beni sıkmaya başlamıştı. Zıplaya zıplaya vur öldür vesaire tarzı şeylerden sıkılmıştım. Yayında pompalı kullanımını gördüğümde içimden hay sizin yapacağınız işin evveliyatını demiştim ve cidden de kötü gözüküyor. Adamı önünden vuruyor ve adam sadece öne doğru yığılıyor. Arkaya doğru uçmuyor bakın. Öne doğru yığılıyor. Son olarak söylemem gereken şey ise bu oyunun grafiklerinin önceki oyunlara bayağı benzediğini düşünüyorum. Ama o kadar büyük bir sorun değil, zira önceki oyunların grafikleri zaten iyiydi. O zaman izlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler dilerim efendim.